İşte o yüzden. Çekiyorum.
Güneş açacak. Aşk seni acımak, bu yükü taşımak, yarayı kaşımak.
Aşkınla tutuşup yandım çiğne, ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararım soldum çingene, karanlık gecede.
Dayımların dükkana uğradım.
Sen geçeceksin o işi Mehmet.
Kanka tabak getirin ama. Tabak getirin. Ulan yani dolaba koymuştum, ben dolaptan çıkarıp ısıtabilirim. Et o.
O az dediğim bu muydu ya?
Oğlum ben yerim lan.
Of.
Bağıracağım şimdi lan.
Grubun annesi.
Getir getir.
Açım. Dur bakalım yani, sakin ol. Çiçeğim ben.
Konuşma yap.
Babaannemi çok seviyorum ben.
Annesini karıştırmasın. Anneannesini sevsin.
Sağıma soluma istiyorum.
Çocuk yine üstümüze geldi ya.
Hadi fışkırt şunu. Attıramadım.
Üstümüze geldi.
Yıkanmış oldu. Sana yardım.
Bunlar gelme.
Geldi.
Sen iste ben yapayım. Kendime yapmıyorum, sana yaparım.
Bir güneş parlar bazen.
Yanlışları seçtim, doğru verdim, kaybettim kendimi, dengem verdim, bazen düşerim.
Gel kız, ne yapıyorsun orada?
Gel gel. Sebebin nerede? Gitti derken her şeyimden, gitti derken tam anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Oyna.
Gitti derken her şeyimden, gitti derken sabrettim ben. Tam anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Hayat şaşırtı.
Ben gittim aniden, ben hiç umudum kalmamışken.
Gir kız ya, girsene.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim giderken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Vay! İşte bu.
Olmaz. Ben sana ne dedim? Aynı kare.
Korkma kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldun sana? Var mı aşkın benimle kavgası? Sanki
Manifest.
Manifest. Hadi manifest diyelim.
2, 3. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Hala sorun yok.
Ben de biliyordum.
Bravo.
Dünyaları değişmez.
Bunu dans edemeyiz.
Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim. Karanlığa döneceğim. Oh, küçücüğüm ben.
Sürer mi sürer mi sürer mi?
Değer canım, değer elbet. Değer bir tanem aşk için her şeye.
Gibi.
Sağ elin, sol elin. Dön. Sol elin.
Hiç yapmadım.
Ben de yatacağım, tamam mı? Hepsi ben camdan atladım şey.
Ya şunu tak bir tarafına düşecek para 200 lira.
Karanlığa döneceğim.
Bu benim ilk işim.
Bana koymuyor.
Tamam. Ben önce Deniz o zaman şey direkt yoğurt.
Mehmetcan bu testiler nerede? Testiler nerede?
Ne?
Testiler nerede?
Antikacıdan.
Bence.
Yok be ya, gidek orada uyusun, ne olacak?
Yok.
Afiyet.
Nimet var ağzımızda. Oğlum böyle çekemem ya.
Gidiyor mu? Ha.
Tamam. 4, 6, tam da yemiş.
İrem, bir bitkiye soru sormak istediğini, soru sorma hakkın olsaydı ne sorardın? İlk soracağın şey ne olurdu bir bitkiye?
Bitkiye.
Evet.
Acı hissediyor musun derdim.
Neden?
Merak ediyorum. Mesela ben koparttığım zaman yaprağını bir yere acıyor mu acaba? Acı oluyor mu?
Evet, saat 4 ve gecenin sonu artık. Uyku vakti. Yeter. Yeter.
Görüşürüz.